Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Albayrak. Bugün sizlere güzel bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Örneğin nelerden bahsedebilirim? Hiçbir şey. <laughs> Yok yani şöyle, ya kusura bakmayın birazcık yatak odamda çekiyorum. Mecburum. Çünkü telefonu anca akşam alabiliyorum babamdan ama bu arada benim videolarım bir sürü oldu. Hepsini bilgisayara attım. Oradan da YouTube'a yükleyip rahat rahat sizinle konuşacağım. Ama onun için hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bilgisayarlardan bahsedeceğim. PlayStation'dan tutun da yani bir sürü oyunlar gibi hani oyunlar da vardı ama oyunları nasıl diyeyim, onları da bir akşam size anlatırım. Yani şu anda pek anlatmak pek lazım değil de. Yani o yüzden, çünkü oyunları anlatmam için oynamam lazım. Yani şöyle benim yeğenimi tanıyorsunuz. Benim yeğenim Azra Bakırcı'yı tanıyorsunuz işte. O bana söylemişti, dayı dedi yani böyle oynarken oyunları oyun videosu çek falan filan dedi. Hani en azından dedi çek ki oynadığın görüntü, yani görüntü en azından orada oynasın dedi. Tamam dedim, çekerim. Ama ileriki videolarda çekeceğim oyunlarımı. Mesela çok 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 eski oyunları oynayabilirim. Yani eski dediğim yani 10, 20, kaç? Abi ben ne yapıyorum ya? 94 yılında başladım Atari salonuna gitmeye. Abi çok olmuş ya. Hu hu. İnanamıyorum. Yani şaka gibi ya. Lan ne ara ben 40'a geldim? 14 yaşında götü boklu bir heriftim lan. Anam. Ben ne ara 40'a geldim oğlum? Ne oluyor lan? Aman aman aman. Vay be. 40 yaşına geldim ha. İnanmıyorum ya.
Hay Allah. Vay be. <laughs> Neyse dur, şimdi biraz toparlayayım. Aa. Ay çenem acıdı. <laughs> Niye yamuldu öyle diye. Diyen oluyor tabii de. Yani boşver ama. <clears throat> Şimdi <laughs> pardon. Şimdi benim oynayacağım oyunlar şunlar. PlayStation 1'den itibaren başlayacağım. Hatta şöyle yapayım ben size. Arkadaşlar oyunları oynayacağım ama şöyle de bir şey var. Eski oyunlara ne dersiniz? Örnek. Yani hani herkesin unuttuğu veya unutmadığı oyunlar var. Şeye söylüyorum. Benim gruba. 40'lı yaşlara söylüyorum. 40'larına gelmiş ve hatta 45 50. 45 ile 50 yaş arasında gruplara söylüyorum. Normal Atari oyunları oynarsınız. Atari 2600 veya Terminator Game, neydi o? GameCube mi, yok ya? O değil. He, GameStar. Ondan sonra farklı oyunlarda yorumlara bekliyorum. Unutmayın. Hangi oyunları oynayayım, oynamayayım diye lütfen bana yazın. Tamam mı? Yani yazın ki hani ben bileyim. Hani mesela şöyle bir anket gibi bir şey olur. Anket yapamam gerçi de beceremiyorum çünkü YouTube bir sürü karman çorman bir şey çıkarmış. Böyle kalıyorum, böyle bakıyorum. Ona lan diyor. Bu yoktu. E var. O yok. Karman çorman bir şey çıkarmış. Öyle yapmayacağım ben, rahat olun. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela örnek. <clears throat> Sega. Normal Atari. Yani normal Atari'de bayağı yani şey 8 bitlik oyunlar. Ha, ilerlemeli oyunlar. Mesela örnek vereceğim size. Ama isterseniz tabii. Hani istemezseniz o oyunu oynamayacağım. Şöyle Adventure neydi o? Adventure Time mı? Adventure Island mı? Adventure Island diye bir oyun var. 1, 2, 3 seri. Belki de 4 seri galiba.
Her neyse 4 seri Adventure Island Mario gibi. Yani öyle söyleyeyim. Mario mantar alıyor, büyüyor. O normal adam. Yani o orijinali Adventure Island'dır. Yani öyle. Oyun öyle. Ben ne yapayım? <coughs> Pardon. Oyunu oynayacağım. Ama yorumlarda bekliyorum ona göre. Kameraya bakmamaya çalışıyorum. Arada bir gözüm gidiyor. Çünkü oyuncu olduğum için bakıyordum böyle. Kameraya, ondan hep yönetmenlerden zıngıt diyordum. Tabii ben yani oyuncuyum ama şöyle oyuncuyum. Aslında normalde figüranım. Figürandan oyunculuğa geçiş yaptım. Ondan sonra oynamadım, çıktım. İyice geliyorlardı bana <laughs> öyle yani. Neyse boş ver, şimdi ona geçelim. Yani uçtu. Uçtu gitti. <coughs> Şimdi Adventure Island oynarız. Yorumlarda bekliyorum ama. Oynayın derseniz oynayacağım. Başlayacağım burada da kayıt etmeye. Adventure Island'da şöyle bir güzellik var. Nasıl? Adventure Island 1, 2, 3, 4'ünde seri halinde oynayıp bitireceğiz. Ondan sonra ikinci bölümüne yani oyun 2'ye geçeceğiz. Şöyle Adventure Island 1, Adventure Island 2'ye geçeceğiz. Ha. <clears throat> Onunla geçtik. O da bitti. Yorumlarla bekliyorum. Gene aynı şekilde ama bak. Adventure Island bitti. Tamam, süper. Yorumlarda bekliyorum. Hani yazarsınız. Nerede işte şeylerini de söyleyebilirim size. Ama o hileleri her birisini söyleyeceğim. Hilenin, yani oyunda olan hilenin birisi bütün adayı kapsıyor. Ama ben en sonuna gitmeyeceğim ve onu da bulmayacağım size. Ben bulacağım. Biliyorum hangisi olduğunu ama ben size göstermeyeceğim onu. Anlaştık mı? Aferin. Şöyle <coughs> pardon. Şöyle Adventure Island'da bir de size göstermek istediğim hani hileler var. Mesela dondurma gibi ya elma şekerli elmalar var ya, onların nerede olduğu, nerelerde olduğu gibi şeyleri bulacağım ben. Ondan sonra hakları bulacağız. Mesela Yumurtanın birinde yanlış hatırlamıyorsam ama böyle dönüyor, dönüyor. Ha ne oldu? Kamera ağırlaştı ya. Yumurta dönüyor ya. Yumurta döndüğü zaman 1, 2, 3 numarada, 5 numarada veya 1 numarada haklar çıkıyor. Ha tabii benim söylediğimde farklı da olabiliyor yani oyunun gidişatına göre. Mesela oyunda şöyle söyleyeyim size, bir iki kere yandınız. Oyun acır size. Belki 3'te, belki 2'de, belki 1'de veya 5'te yumurtayı hakkı verir. Ondan sonra hakkı vermez. Mesela çok iyi oynuyorsunuz, süper oynuyorsunuz. Hak, hani baktığınız yumurtalarda olmayabilir. Mesela atıyorum 3'ü vurdunuz. O aslında hakkı 2000 puan veya 1000 puan yapıyor. Hak yerine puan alıyorsunuz. Olmuyor ama ya. Yani. Ondan sonra <clears throat> Adventure Island da öyle. 2, 3 de öyle, 4 de öyle. Merak etmeyin. Onlardan da bulacağız. Ha, ilk önce eski oyunları oynayacağız. Ondan sonra yeni yeni oyunlar oynayacağız. Mesela hala sırada bekleyen milyarlarca oyunum var. Yani milyarlarca demeyeyim de yani şu anda bilgisayarımda kayıtlı. Özellikle de gösteremiyorum size hard diski. Yeni bir tane disk aldım dün. 14 terabayt. Kaç para verdim ona? 2000 lira para verdim. Mekanik disk. Mekanik disk. 14 terabayt. Aldım. Oyunların hepsini attım. Öyle. Öyle abi, oyunları atmam lazım. Yani. <clears throat> Pardon, oyunları atmadan olmaz. Onları atacağım. Onlardan da bir şeyler yapacağız. Oyunları mesela şöyle. Mesela bilgisayar tamiri, bilgisayar geldiği zaman göstereceğim. Nasıl montajını yapacağınızı, nasıl şey yapacağınızı, hani örnek vereyim ben size bir kasayı nasıl montalayacağınızı göstereceğim yani her şeyi. Yeter ki biraz müsaade edin. Böyle rahat rahat bir ortama geçtiğim zaman rahat rahat sökeceğiz, takacağız, çıkartacağız, bakacağız, edeceğiz. Benim şeyim bu. Tamam. Onun için de hani şey yapmayın hemen. Ya Serdar ne biçim videolarım var filan demeyin. Üzülüyorum. Neden biliyor musunuz?
Videolarım hani kötü değil. Ben evet seyrek video yüklüyorum. Yani seyrek yüklüyorum. Ama şu şekilde videolarda özellikle söylemek istiyorum. Bazı konularda yani videoları yapamıyorum işte, beceremiyorum gibi bir şeyim. Yani video programları falan filan vardı. Yani ben hemen video çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Ben kaydı kapatıyorum, bilgisayara atıyorum, hemen yüklüyorum. Ben öyle seviyorum. Yok 10 saat video programına gir. İlk önce neydi o ikon şey. Bir şey yok. Hem video. Onu koy. Ondan sonra o çıstak çıstak müzik çalsın. Ben görüneceğim orada Serdar X X ne? Neydi lan o? X Ardar mı? X Serdar mı? Ne gibi bir şey yanıp sönüyor PC diye. Ama ben öyle sevmiyorum. Yani yapamıyorum. Yani şöyle kullanamıyorum. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Burada bilgisayar var. Size her an yani size şöyle göstermek istiyorum. Yani göstereceğim çünkü mecburum. Bunu arada bir de tamir ediyorum ben. Çünkü maalesef bu bilgisayarım ölüyor artık yani. İşte makinem bu. Böyle bakarsanız. Hatta öldüğüne dair bir kanıt. <laughs> Yani CD-ROM yok. Çıkarttım çünkü hepsini. Şu anda çektiğim telefonun üstündedir CD-ROM'lar. Yani CD-ROM'ları aldım hepsini. Telefonda ayarladım. Telefonu oraya koydum. Güzelce çeksin diye beni. Yani ne yapayım artık? Oğlum işte, ayıp olur değil mi? Yani. Ne yapacağım yani? Hey. <coughs> Şöyle söyleyeyim size. Mesela hani çok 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 istersiniz oyunları falan. Hallederiz. Oyunları falan. Bilgisayarı koydum da. Oyunları hallederiz. Bilgisayar yapacağız. Tamir edeceğiz. Çok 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 şey yapacağız böyle. Rahat rahat. Bilgisayarları tamir edeceğiz. İşte falan filan. Rahat rahat. Yani anlatabiliyor muyum? Rahat rahat. Onun için biraz zamanım ihtiyacımız var şu koronavirüsü yüzünden. İhtiyacım var zamana. Neden?
Koronavirüs yüzünden arkadaşlar bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Yani ben de yaşıyorum. Dışarı çıkamıyoruz. Bütün gün maskeyle dolaşıyorum. Dışarıya bir yere gideceğim ya bir şey alacağım. Maske, eldiven, dışarı çıkıyorum. Şu hayırlısıyla Allah inşallah yakında yok eder bu virüsü de. Şöyle dışarıya çıkarız, rahat rahat gezelim edelim. Ondan sonra videolar çekeceğim gene. Bilgisayar parçaları alacağım. Yapacağım. Her şeyi yapacağım. Her şeyi. Söyleyeyim yani. Çünkü ben şöyle söyleyeyim size. Ben bilgisayar şeyini çok severim ben açık. Oyunlar falan harikayım. Mesela benim en çok beğendiğim oyunlar, yani oyun aslında benim değildi ama bu ne zaman oldu? Galiba 2003'te hepsini sevmeye başladım. Ne zaman böyle çok rahat böyle ilerlemenin maceralı Survivor tarzı oyunlarda atraksiyonu yaptım. Şöyle söyleyeyim. 1999. Bak. Tabii. 99 hatırlıyorum. Evet. Şimdi hatırladım. Sandalyeyi çekip şöyle. <laughs> Oh. <laughs> Ne yapayım abi? Kolum bacağımı koyacağım. Rahat rahat. Yani. <laughs> Kime ne? 99'unda PlayStation 1 almıştım. O zaman. Film kartı vardı o zaman yani PlayStation 1'e film takıp izletiyorduk PS1'e. VCD filmi. Video CD player. Şöyle bir şey, televizyon TV kutusu gibi bir şey vardı böyle. Yani o kutuyu takıyorduk, TV gösteriyordu. Şey gösteriyordu yani video. Yani video kart diyorlardı ona işte o zaman. Yani ne bileyim ben öyle diyorlardı. Çünkü taktığım için normal göstermiyordu videoyu. Ancak kart eğer takılıysa gösteriyordu. Neyse.
Ondan sonra 99 yılındaydı galiba, değil mi? Tabii 99, evet. Ben o da tabii korsan aldığımız dönemler kopya. Çok güzel filmler aldım. Hala saklarım onları. Mesela Cehennem Silahı. 1, 2, 3, 4. 4'ünü de aldım, saklıyorum. Gerçi birisi hainlik yaptı arkadaş. Aldı, daha vermedi. Yani aradan 20 şey aradan 14 yıl geçti. Ne 14 yıl lan? Tabii 14-15 yıl. Hala o arkadaşlar, onu yakalarsam geberteceğim. <laughs> Ondan sonra DVD filmlerim var. Onları aldım falan. Çok da güzel şeyler yaptım yani. Şimdi şeye geldi 2020'ye. Bayağı bir şey var yani. Zamanım diyorum. Rahatım çünkü abi. Ya. Size şöyle söyleyeyim. 2020'nin başı veya ortası diyebilirim videoları koyacağım. Şöyle çekeceğim. Yani bol bol çekerim. Ama isterim ki hani görüntü rahat olur. 2, 3 veya 2 kamerayla onu hallederim. Şöyle. Mesela ben konuşurken oyunda alt tarafta küçük bir görüntüm muhakkak görünür size. Yani. Siz de rahat rahat bakarsınız oyuna, aa falan filan, iyi güzel falan. Ondan sonra oyunu kapatır, geçeriz. Oyun hakkında konuşuruz. Hepsi bu kadar. Yani. Böyle. Ne yapayım yani ben şimdi tabii bilgisayarlar hakkında konuşacağız. Ondan sonra bu bilgisayarda toz oldu be. Pis ya. <coughs> Pardon. Sizinle hep bilgisayarlar hakkında konuşuruz. Ondan sonra PlayStation, Xbox hepsinin hakkında konuşacağız. İşte oyunları falan yükleyeceğim. Hepsini. Ama biraz zaman var, tamam mı? Bekleyeceksiniz. Ha, oyunlar şeyinde bayağı bir masrafım olacak. O yüzden kusura bakmayın. Hani bekleyeceğiz. Ya internetten indiririm, o sorun değil de. Hani kamera falan onları bekleyeceğim biraz.
Yani bir tane video kameram var ama CD ile çalışıyor, artık olmuyor. Yani renk yok, bir şey yok. Mesela böyle bir rengi ayarlayayım, mesela böyle telefonda çekilmiş olduğu halde çok net gözüken bir kamera değil o. Video kameram var ama bakın şöyle göstereyim size. Pardon. Pardon. Şu yani çok da istekli bir şeyim yok buna. Yani gene attım işte böyle ama hep şey çektim. Neydi o? Pardon. Hep şeyini çektim ben. Ay. Düşük çözünürlüklü. Yani 360p veya 480p'ye kadar çıkabiliyorum onunla. Yani 720'ye çıkamıyorum. 720 yapıyorum, olmuyor. Ne yapabilirim? En azından bu daha iyi dedim. En azından 720'ye çıkıyorum veya 1080'e çıkabiliyorum onda. Neyse arkadaşlar, hadi bugünlük bu kadar olsun. Yarın akşam belki konuşur. Hem bu tarz videoları atarım ama göstereceğim şey zaman olacak. O anca 2001'de olabilir. Şimdiden özür dilerim. Hepinizi seviyorum. Aşağıdaki yorumlarda yazarsanız hani hangi oyunu oynayayım, hangi oyunu oynamayayım veya deyin ki Serdar abi şöyle bir oyun var. Eski ama olsun. Şöyle bir oyun var abi. Sega'da veya PlayStation'da şöyle bir oyun var. Harika bir oyun. Onu oynar mısınız deyin. Eğer bakacağım, indireceğim oyunu. Yani var, çeşitli siteler var. Adresler de. <clears throat> İndireceğim. Hatta o adresleri de şöyle yazacağım. Yazarım size. Bakarsınız, indirmeye çalışırsınız. Bilgisayarda işte şöyle falan hani şöyle söyleyeyim size, koruma amaçlı bende yok yani. Koruma amaçlı derken şu şekilde hani korsan yani ne yapabilirim? Çünkü orijinal alamam. Orijinal yok, PlayStation 1 2'de alamam. Ancak internette vermiş işte, her şeyini kullanacağız. Yani internetim sınırsız. Ben ne yapayım? Yani <laughs> Allah'tan çıkarttım ya. Bir de kota kalktı ya, çok rahat oldum. Yani neyse. Sevindim ama. Ondan sonra bakın hadi ben size bir göstereyim, ondan sonra kapatırız. Tamam. Bir dakika alayım ben sizi şöyle. Pardon. <laughs> Merhaba. Bakın şu oyunları görüyor musunuz? Şurada.
Oradaki oyunları, pardon, oradaki oyunları hepsini oynayacağım size, tamam. Ama şimdilik söz veremiyorum çünkü kamera olmadığı için maalesef. İki kamera alacağım. Rahat rahat görüşeceğiz. Bir de video programını ayarlayacak benim yeğenim Kadir. Rahat rahat görüşeceğiz. Bilgisayarları tamir ederiz. PlayStation'ı tamir ederiz. Yani hep böyle iç içeyiz. Tamam. Bu kadarlık olsun bugün. Hadi. Eyvallah. Görüşürüz. Ha, pardon, bir de şunu söyleyeceğim size. Oyunları hani dedim ya demin. Hani oyunları söylersiniz bana hangi, şöyle de olabilir. PlayStation 3'te de olabilir. 4'te de olabilir. Ama ben gerçi 4'te pek oynamıyorum. Genellikle eski oyunları oynuyorum. Şöyle PlayStation 3'teki oyunlardan biraz sıkıldım ben. Öyle oyunları demeyin bana, tamam mı? Yani bana deyin ki abi 8 bit Atari, 16 bit oyun konsol yani Sega. Ondan sonra MAME emülatörleri, Neo Geo emülatörleri değil. Her türlü oyunu bulur oynarım. Sega'nın mesela PlayStation 1'in değil, 2'nin değil, her türlü oyununu oynarız. Siz söyleyeceksiniz, ben indireceğim. Bakacağım. Ha bu, evet bu oyun güzel. O zaman da size söyleyeceğim. Arkadaşlar bu oyun böyle. Bunu oynayayım mı oynamayayım mı diye yorum atacağım. Siz oynayın der iseniz ben oyunu oynayacağım. Ondan sonra güzel bir seri yaparız oyunda. Tamam. Ondan sonra rahat rahat konuşmamıza da gene devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.